Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Arkadaşlar bugün ben sizlerle birlikte kiraz reçeli yapacağım. Sağ olsun teyzem benim için bunu ağaçtan toplamış ve çok da sevindim. Güzelce saplarını ayıkladım. Yıkadım 3-4 defa, hiç ilacı yok zaten. Organik bir kiraz. Tahmini 2,5 kilo kadar kirazım var burada. 2,5 kilo kadar kirazım için ben 1,5 kilo şeker kullanacağım. Çünkü kiraz vişne gibi değil biliyorsunuz. O daha tatlı olduğu için daha az şeker kullanıyoruz. Şimdi ben biraz bu şekilde çekirdeklerini çıkarttım. Şimdi biraz da size böyle göstererek çekirdeklerini çıkartmak istiyorum. Hemen şöyle kirazıma, aparatları da var aslında ama onu da çıkartabilirsiniz. Ben böyle bir pipetle çıkartmayı tercih ettim. Gayet de kolay çıkıyor arkadaşlar, bakın. Çatal iğneyle çıkartan arkadaşlar da var. Onunla da deneyebilirsiniz. Ama ben pipetimin ucunu bakın şöyle biraz kıvırdım içe doğru. Şöyle kenarlarını da sivri bir şekilde yaptım. Gayet bu şekilde de kolay çıkıyor. Yani ben sıçramasın sağa sola diye de biraz böyle yavaş yaparak şey yapıyorum ama gayet de kolay çıkıyor. Çok sevdiğim reçellerden birisidir. Çilek ve kiraz. Çilek reçelini de yapacağım inşallah, sizlerle paylaşacağım. Hemen hemen yarısının çekirdeklerini çıkarttım. Ben hemen şöyle burada yarım kiloluk kavanoza şekerimden de koymuştum. Şöyle hemen şekerimi de ekliyorum içerisine. Ve yine çekirdeklerini çıkartmaya devam ediyorum. Kompostosunu da yapacağız inşallah sizlerle birlikte. Evet arkadaşlar, bütün kirazlarımın çekirdeklerini çıkardım. Ara katlarını da sürekli şeker serptim ben. Bu şekilde hazırladım. Şimdi yine burada son şekerimi de artık bu şekilde üzerine ekleyeceğim.
Tenceremin kapağını kapatacağım ve bir gün buzdolabında bekleteceğim. Evet arkadaşlar, dün çekirdeklerini ayıkladığım kirazlarımı şekere yatırmıştım. Bakın şu anda o kadar güzel sulandı ki şöyle göstereyim size. Şimdi artık ocağımın altını yakacağım ve kaynamaya başlayacak. Yaklaşık 20 dakikadır kaynıyor arkadaşlar reçelim. Hemen şöyle bir tatlı kaşığı kadar bakın tereyağı ekliyorum içerisine. Parlak olması için. Limon tuzunu da hemen bu kadar şöyle çay kaşığının ucuyla birkaç parça limon tuzunu da ekliyorum. Bakın tereyağını da ekledikten sonra artık hiç köpürme kalmadı. Hem daha parlak olmasını sağlıyor hem de köpürmesini engelliyor. Altında kıstım, kaynamaya devam edecek. Evet arkadaşlar, 1 saat 10 dakika tam saat tuttum, kaynıyor reçelim. Ve şöyle dikkatli bakarsanız artık boncuk boncuk olmaya başladı. Ben hemen şöyle bir tabakla da yine test etmek istiyorum kıvamını. Önce şöyle kaşıkla bir göstereyim size. Bakın artık son damlalar damla damla düşüyor. Şöyle yapıyoruz parmağımızla. Eğer ortası birleşmezse kıvamı artık olmuş demektir. Ben artık hemen kavanozlarımı ayarladım. Kavanozlarımız tabii ki biliyorsunuzdur sizler de kuru olmasına özen gösterelim. Kapaklarımızın kuru olmasına özen gösterelim. Yoksa kapaklarımız tutmaz. Artık reçelimi ben yarım kiloluk kavanozlar ve yarım kiloluğun yarısına koyacağım. Hemen şöyle kapak önce bir geriye sonra ileriye bu şekilde sıkıca kapatıyoruz. Ve ters çevirip koyuyoruz. Şöyle bir de küçüğe koymak istiyorum sizlerle birlikte.
Ben hiç su koymadım arkadaşlar. Çünkü bir gün beklettiğim için çok o kadar güzel sulanmış ki hiç su koyma gereği duymadım.